Esra Erol'da sunuculuk yapan Caner Toygar hastaneye kaldırıldı. Sağlık durumu hakkında bilgi veren arkadaşları ise öksürük ve nefes almasına problem olduğu için akciğerinde bir sıkıntı olduğu ve Caner'in iyileştiği zaman sağlık durumu hakkında bilgi vereceği ve Caner Toygar'ın kendi deyimiyle su içtiği zaman bile tıkandığını belirtti. Üç gündür bu durumu yaşadığı Cerrahpaşa Samatya Hastanesi'nde tedavi gördüğü öğrenildi ve astım hastası olduğu da söylendi ve astım krizi olup olmadığından da şüphe duydukları söylendi. Caner Toygar son sözleri olarak da kendisine dua edilmesi gerektiğini ve dualarla inşallah sağlığına kavuşacağını açıkladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.